Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir tatlı tarifi paylaşmak istiyorum. Tatlımız havuçlu bir tatlı, sütlü havuç tatlısı. Bir çeşit e, havuçlu lokum da diyebiliriz aslında. Ama e, tadını, lezzetini anlatacak söz bulamıyorum. İnanın çok güzel. Bol bol içi havuçlu, sütlü güzel bir tatlı. Yapımı çok kolay. Lezzeti de inanın gerçekten çok güzel. Bakın içini göstermek için size kestim arkadaşlar. Böyle sırf havuçlu güzel bir lezzet. Atıştırmalık bir tarif. Daha küçük boyutlarda yapıp böyle lokmalıkta yapabilirsiniz. İsterseniz ilk önce tatlımızı yapmaya başlayalım. Kabuklarını soyalım arkadaşlar havucumuzun. Benim soyacağımın kenarı kırılmış. Onun için bıçağım ile soyuyorum. Uç kısımlarını kesip havuçlarımızı güzelce kabuklarından arındırıyoruz, temizliyoruz. Ve rendemizden güzelce rendeleyeceğiz. Bol havuç kullanıyoruz arkadaşlar. Çünkü sırf havuçtan olan bir tatlı. Ana malzemesi havuç, çoğunluğu da havuç oluyor. Görüyorsunuz zaten rengini de veriyor. Rendemizin de e, iri tarafından rendeleyelim. Bir tane portakalımız var arkadaşlar. Portakalımızı da rendeliyoruz kabuğunu. Onu da ince tarafından rendeliyoruz. Ve şimdi yapmaya başlayalım. Sütümüz var. Bir, çay, bir su bardağı süt ve nişastamız var gördüğünüz gibi. Nişastamızı ve sütümüzü tavamıza alalım. Malzeme listemi videomun başında verdim arkadaşlar. Her zamanki gibi altındaki kutucukta da vereceğim. Güzelce süt ve nişastayı karıştıralım. Karıştırırken şekerini de içine ilave ediyorum. Hepsini birlikte şöyle bir karıştırıyorum. Pürüzsüz bir kıvam olması için, nişastanın böyle çözülmesi için. Karıştırdıkça çözülüyor zaten. İçine rendelemiş olduğum havucumu ekliyorum. Henüz ocağımın altını açmadım arkadaşlar. Güzelce sütlü karışımımı karıştırdım. Süt, şeker ve nişastayı ve şimdi içine havucumu ekledim. Şöyle bir karıştırıyorum. Artık ocağımın altını da açtım. Bakın sürekli karıştırarak havuçlarımızı pişireceğiz. Ve karıştırıp pişirirken de ocağımızın altının kısık olması gerekiyor arkadaşlar. Buna da dikkat edelim.
Karıştırmazsak belli bir zaman geçtikten sonra dibini tutmaya başlayacaktır. Bu da lezzetini kaçıracak tabii ki tatlımızın. Portakal kabuğunu da içine ilave ediyorum. Havuçlarım azalmaya başladı, gördüğünüz gibi küçülüyor. Gitgide biraz daha küçülecek. Söylediğim gibi sürekli karıştırarak pişiriyoruz. Bu sütünü çekecek ve güzel, hoş bir kıvam alacak. Artık bakın yavaş yavaş pişmeye başladı. Sütünü de çekmeye başladı. Hafiften tutmaya başlıyor dibi. Fakat kesinlikle bırakmıyoruz karıştırmayı. Sürekli karıştırarak havucumuzu pişiriyoruz. Bir tane çubuk tarçın atıyorum içine. Çubuk tarçın, toz tarçın da kullanabilirsiniz. Toz tarçınınız var ise eğer bir çay kaşığı veya bir tatlı kaşığı yeterli gelecektir. Benim evde toz tarçınım kalmadığı için bir tane çubuk tarçın ilave ettim. Bakın arkadaşlar, kıvamını görüyor musunuz? Ne kadar güzel oldu. Çubuk tarçını artık çıkartıyorum içinden. Çok güzel bir kıvamda. Şimdi içine çekilmiş fındık içimi ekliyorum. Artık ocaktan aldım. Yumuşacık pişti havuçlarım. Ama biraz da tabii ki dişe geliyor. Yerken havuç olduğu hissediliyor. Kıvamını göstermek için e, iyice tam pişerken e, bütün aşamalarını gösterdim size. Kıvamını daha güzel anlayın diye. Küçük boy kare borcamım var. İçini su ile ıslattım ve hazırlamış olduğum havucumu güzelce tepsime boşaltıyorum hepsinde. Tepsime eşit bir şekilde yerleştiriyorum, düzlüyorum. İyice soğuyuncaya kadar dinlendiriyorum. iki üç saat dinlendirmemiz gerekiyor. Daha güzel bir sonuç alabilmek için, daha güzel kesebilmek için arkadaşlar. Oda sıcaklığına geldikten sonra buzdolabına kaldırabilirsiniz. Evet, benim e, havucum yeterince dinlendi. Ben hemen servis yapmak istiyorum. Onun için dilimlere kesiyorum. Hindistan cevizim var. Hindistan cevizine bulayacağım. Bu dilimlerimizi de daha küçük yapabilirsiniz. Lokmalık yapabilirsiniz. Tercih sizin, atıştırmalık böyle kahve yanı için minik minik hazırlayabilirsiniz. Çok lezzetli bir tarif. O şekilde de çok güzel olacaktır.
Hemen bir tanesini çıkarttım. Bolca Hindistan cevizine buluyorum. Ve servis tabağıma alıyorum. Arzu ederseniz üzerine fındık yerleştirebilirsiniz. İçinde de var zaten. Üzerine konulunca da hoş bir görüntüsü oluyor. Tam olarak soğuyup donduğunda daha rahat kesilecektir arkadaşlar. üç dört saat dinlendirmeniz gerekiyor. Bakın benim tam olarak dinlenmediği için biraz zor kesildi ama gerçekten lezzet ve tadı harika. Tam kıvamında oldu. Çok güzel bir lezzetli atıştırmalık. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz arkadaşlar. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.